KorkuZihin kanalına hoş geldin. Şimdi başlıyoruz.
Anadolu'nun geleneklerine sıkı sıkıya bağlı bir köyünde, gençlerin sabırsızlıkla beklediği bir düğün vardı. Aylar süren hazırlıkların ardından, evlenecek çiftin, köyün en eski ve en büyük evlerinden birinde kına gecesi düzenleniyordu. Ev, misafirlerle dolup taşıyor. Saz sesleri, halaylar ve neşeli kahkahalarla çınlıyordu. Herkes mutluydu. Ta ki hava kararıp da evin içinde aniden bir soğuk hava dalgası yayılana kadar. Bu soğukluk, dışarının ayazından farklıydı. Adeta kemiklere işleyen, huzursuz edici bir titreme yaratıyordu. Müzik bir anlığına duraksadı. Herkes birbirine baktı ama kimse ne olduğunu anlayamadı. Gecenin ilerleyen saatlerinde, eğlence tekrar başlasa da, bazı davetliler kalabalığın arasında bulanık, siyaha bürünmüş, ancak gelinlik giydiği belli olan bir kadın silüeti gördüklerini iddia etmeye başladı. Silüet, bir köşede beliriyor. Dans edenlerin arasından süzülüyor ve bir anda kayboluyordu. Kimse onu tam olarak yakalayamıyordu. Daha da ürkütücüsü, evin belirli köşelerinden kısık, anlaşılmaz fısıltılar ve sanki uzaktan gelen ağlama sesleri duyuluyordu. Düğün sahipleri, ilk başta bunları düğün telaşına, yorgunluğa yorsa da, fısıltıların giderek tehditkarlaşması ve silüetin daha sık belirmesiyle içlerinde büyük bir korku hissetmeye başladılar. Düğün gecesi ilerledikçe, paranormal olaylar şiddetlendi. Misafirler rahatsızlanmaya, bazıları açıklanamayan ateşler içinde yanmaya başladı. Evdeki elektrikler durup dururken kesiliyor. Yemek masaları kendi kendine devriliyordu. Gelin adayı, odasında hazırlık yaparken, aynada kendi yansımasının yerine, soluk, gözleri oyuk bir kadın yüzü gördüğünü iddia etti. Yüz, ona hüzünle bakıyor. Dudakları sessizce bir şeyler fısıldıyordu. Gelin, çığlık atarak odadan fırladı. Köyün yaşlıları, düğüne dışarıdan gelen ve insanların arasına karışan kötücül bir varlığın davetsiz misafir olduğunu fısıldıyordu. Köy halkı arasında yayılan bir efsaneye göre, bu evin geçmişinde, yıllar önce aynı düğün evinde, düğün günü vefat eden ya da muradına eremeyen cin bir gelinin ruhu dolaşıyordu. Bu cin, her düğün gecesi eve gelerek genç çiftlerin mutluluğunu kıskanır. Onlara musallat olurdu. Geceler ilerledikçe, evin içinde gölge eller insanların omuzlarına dokunuyor. Odaların içinde ağır bir nefes sesi duyuluyordu. Düğün sahipleri, artık bu varlığın sadece birer söylenti olmadığını, gerçek ve tehlikeli olduğunu anlamıştı. Misafirler korkudan kaçmaya başlamış. Evde sadece yakın aile kalmıştı. Cin gelinin varlığı, düğün evini adeta bir kabusa çevirmişti. Evin atmosferi giderek ağırlaşıyor. Herkes kendini bir kafesin içinde gibi hissediyordu. Gelin adayı, cinin hedefi haline gelmişti.
Rüyalarında sürekli o gölge gelini görüyor, ona doğru uzanan soğuk ellerle dehşet içinde uyanıyordu. Düğün sahipleri, düğünlerini bu korkunç davetsiz misafirden kurtarmak ve onun neden musallat olduğunu anlamak için çaresiz bir yol arıyordu. Köydeki en yaşlı hocaya başvurdular. Hoca, cin gelinin ruhunun haksızlığa uğradığı için huzur bulamadığını, ancak düğün evinden gönderilebileceğini söyledi. Onu tamamen huzura kavuşturmak ve göndermek için düğün evinde gece yarısı özel bir dua ve zikir ayini yapılması gerekiyordu. Bu ayin, ruhu özgür bırakacaktı. Ancak ayin sırasında cin gelin direnecek ve ayini bozmak için her şeyi yapacaktı. O gece, düğün evinin en büyük odasında hoca dualar okumaya başladı. Odadaki tüm ışıklar söndürüldü. Sadece birkaç mum yakıldı. Oda, her zamankinden daha soğuk ve karanlıktı. Hava, ağır bir enerjiyle doluydu. Dualar okundukça, odanın içindeki eşyalar kendiliğinden hareket etmeye başladı. Camlar titriyor, kapılar gıcırdıyordu. Odada keskin bir çığlık duyuldu ve ardından siyaha bürünmüş gelin silüeti belirginleşmeye başladı. Silüet, gelin adayıyla göz göze geldiğinde gözleri alev gibi parladı. Cin gelin, gelin adayına doğru hızla ilerledi. Onu kendi karanlık dünyasına çekmek istiyordu. Hoca, son bir gayretle elindeki kutsal suyu cin gelinin üzerine serpti ve yüksek sesle son duayı okudu. Kutsal su değdiği anda, cin gelinin silüeti acıyla kükredi ve titremeye başladı. Ardından silüet parlak, göz kamaştırıcı bir ışıkla patladı ve evin tavanından kayboldu. Ev bir anda ısınıyor. Hava temizleniyordu. Tüm sesler kesilmişti. Cin gelin gitmişti. Düğün evi lanetinden kurtulmuştu. Herkes bitkin ama hayatta kalmış bir şekilde odanın ortasında duruyordu. Evdeki tüm paranormal olaylar sona ermişti. Düğün, sabahın ilk ışıklarıyla devam etti ve genç çift huzur içinde evlendi. Düğün sahipleri ve köy halkı, bu olaydan sonra batıl inançlara daha fazla saygı duymaya başladı. Bilimin ötesinde, insan ruhunun ve geçmişte yaşananların ne kadar güçlü izler bırakabileceğini anlamışlardı. O günden sonra, her düğün öncesinde evde dualar okutulur. Kötü ruhlara karşı tedbirler alınırdı. Bu olay, köyün tarihinde unutulmaz bir yere sahipti. Düğün gecesi gelen gölge gelin, nesilden nesile aktarılan korkunç bir hikaye olarak kaldı.
Eğer bu hikaye seni etkilediyse, daha fazlası burada seni bekliyor. Korku Zihin'e abone ol, videoyu beğen ve yorumlarda en çok hangi an seni korkuttu bizimle paylaş. Yeni hikayeler için zili açmayı unutma. Bir sonraki karanlıkta görüşmek üzere. Korkular bizden, gece sizden sorulsun.